Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere öncelikle belirtmem gerekiyor ki GlassWire uygulamamızın ücretsiz versiyonunun tanıtımını yapacağız. Bu uygulama nedir? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Bu uygulama güvenlik duvarı uygulamasıdır. Yani firewall uygulamasıdır. Peki güvenlik duvarı uygulaması olması ne avantaj sağlıyor? Yani Windows'un kendi içerisinde de güvenlik duvarı var. Peki bu ne gibi bir avantaj sağlıyor? Şöyle ki bunun öncelikle güvenlik duvarı tarafında kolaylıkla tek tıkla işlem görebilme özelliği var. Yani mesela şuradaki güvenlik duvarı tarafında herhangi bir bilgisayarda çalışan program, yani mesela bir müzik programı olsun, mesela Java uygulaması, VLC uygulaması, Steam uygulaması. Bu uygulamaları tek tıkla şu soldaki ikona, yani mesela üst taraftaki basılmışlar, bunlar Adobe'nin, ben hepsini iptal ettim. Tek tıkla iptal etmenizi sağlıyor. Peki bunları iptal ederseniz, yani bu ikonu tıklarsanız ne oluyor? Şöyle ki burada gördüğünüz uygulamaların hiçbiri internet erişimine sağlayamıyor. Hiçbiri internete bağlanamıyor. Hemen bir örnekle de yapabiliriz tabi. Fakat örneği de göstermeye gerek yok diye de düşünüyorum. Çünkü tıklıyorsunuz, o uygulama internete bağlanamıyor. Mesela şu an internetimi kullanan uygulamalar da var. Onları gösteriyor. İşte karşı tarafı yükleyen, karşı taraftan indiren ne kadar şeklinde. Bu programları güvenlik duvarı tarafında işlem bu kadar yürüyor. Ayrıca buradan size uyarı da yapıyor. Mesela şu program, örneğin bir virüs tarzı bir şey varsa hemen buraya düşüyor. İşte bilmem ne programı internetinize erişti ve şu adresten erişti şeklinde bir size bildirme yapıyor. Ya da mesela programın değişikliğini de algılıyor. Mesela şu bir örnek veriyorum. Bir tane Steam, mesela Steam uygulaması güncellendiği zaman burada hemen güncellendiği düşüyor ki size bildiriyor. Bir şekilde güncellendi diyor. Tabi bu güncellenmesi sizin istem dışı bir şekilde olduysa, Steam'de mesela pek önemli olmasa da değişik bir güvenlik uygulamasında mesela hiç alakası olmadan birden değişiklik algıladı. Hani bir şüphe uyandırabilir sizde, bir şey olabilir şeklinde bir en azından size bilgi verebilir. Bunun yanı sıra şurada kullanımı da var. Bu kullanımı için ben birazcık da seviyorum bu uygulamayı.
Şimdi bu kullanımda şöyle özellikler var. Gördüğünüz gibi ay, hafta, gün bazlı olarak ve uygulamaların nerelere bağlandığını size söyleyebiliyor. Yani örnek veriyorum. Mesela ben şuradaki benim antivirüs uygulamam. Bu antivirüs uygulaması bugün gördüğünüz gibi şuralara ne kadar çok etkileşim yapmış. 15, 13, 12 megabaytlık gördüğünüz gibi. Peki başka neler var? Mesela değişik bir Steam uygulaması. Mesela Steam'de buraları etkileşimi haline girmiş Steam. Görebildiğiniz gibi. Başka mesela tümünde aylık olarak ne kadar interneti kullandığınızı görebilirsiniz. Bu ay mesela 30 gün içerisinde, son 30 gün. Tarihleri şuradan değiştirebilirsiniz. Mesela aralığın birinden 10'una şeklinde bir filtre yap diyebilirsiniz. Şu an uygulamayı ben zaten 5'inden beri kullandığım için 5 ya da 4'ü herhangi bir değişiklik yok gibi algıladı. Böyle yapabilirsiniz. Şuradan kısabilirsiniz direkt aşağıda. Gördüğünüz gibi. Ya da mesela grafik tarafı var. Burayı son 5 dakika yapabilir ve anlık olarak şöyle izleyebilirsiniz. Ne gidiyor ne geliyor gibi. Uygulama bazlı da çalışıyor tabi. Mesela tüm uygulamalar diyor. Pro'sunda işte birazcık daha detayı var. Ağınıza hangi bağlantılar girmiş. Mesela şu an benim ağımda 5 tane aygıt varmış. Onu tespit ediyor. Hani ama bunu Pro olduğu için ben kontrol etmedim. Nasıl işler onu da bilmiyorum. Şu engelle mesela. Bağlanmak iste gibi bir seçenek de sunuyormuş. Pro'sunda. Ne gibi? Mesela şu uygulama internete bağlandığı zaman bana istek sorsun. Kendi kafasında otomatik bağlanmasın gibi. GlassWire bu kadar. Size de tavsiye ediyorum. Ve videomu izlediğiniz için de teşekkür ediyorum.